Kısa bir Çağatay'a uzanalım. Çağatay'dan hızlıca detayları almak istiyoruz. Çünkü transfer dönemindeyiz ve her gün artık dakikalarla, belki saniyelerle yarışıyor muhabirler. Ve Çağatay Çelik'e de şimdi soracağız. Çağatay, hoş geldin.
Quinten Timber gündeme gelmişti. Hollanda'da sözleşmesi sezon sonunda bitecek oyuncunun. Bu nedenle transfer tekliflerine de açık durumda. Hem de kulübü de bir bonservis bedeli kazanmak istiyor. Ancak Quinten Timber'ın da alternatifler arasında biraz daha alt sıralarda olduğunu ifade edebiliriz. Galatasaray orta saha takviyesinden sonra biraz da hücumun her bölgesinde oynayabilen bir isme gitmek istiyor aslında. Burada geçen sezon Mikautadze, aslında daha da uzun süredir Mikautadze hamlesi vardı. Buna benzer bir takviyenin gelmesini bekliyorum ben, ancak bu transfer orta saha transferiyle alakalı olarak onun da kiralık şekilde olmasını bekliyorum. Bu Galatasaray orta saha transferini öncelik hale getirmiş durumda. Burada Galatasaray'ın istediği bazı şartlar var tabii ki. İlk olarak Sarı Kırmızılar şu aşamada UEFA Fair Play kriterlerini, yani kadro maliyetinin %70'ini aşmama adına satın alma opsiyonunu kiralık bir transfer gerçekleştirmek istiyor. Burada ön plana çıkan isimlerden ilki Manuel Ugarte. Çünkü Manchester United'da beklentilerin altında kalan bir oyuncu. Daha önce Portekiz Ligi'nden Fransa'ya, Paris Saint-Germain'e transfer olmuştu. Büyük beklentilerle gitmişti. Ancak Manchester United'da beklentilerin altında kaldı Ugarte. Yolların ayrılması planlanıyor. Ancak tabii İngiltere kulübünün de bir mali beklentisi var. Onlar da transferde kaynak yaratma adına, gelir gider dengesini tutturmak adına Ugarte için şu aşamada 30 milyon sterlin bandında bir bonservis bedeli bekliyorlar. Ancak satın alma opsiyonu kiralama formülü için henüz kapılar kapanmış durumda değil. Galatasaray'ın buradaki aslında daha öncelikli isimleri var. Atalanta'dan Ederson, ancak İtalyan kulübünün Atalanta'nın beklentisi 40 milyon euroyu buluyor. Bu transferin devre arasında gerçekleşme ihtimali şu an diğer adaylar arasında daha düşük durumda.
Bir haberimiz var. Transferde ismi geçen Noa Lang'la ilgili Fabrizio da az önce bir tweetle bu bilgiyi aktardı. Bir önce haberimize gidelim. Detayları sizlerle paylaşalım. Ardından hem bu transferi konuşalım hem de daha detaylı bir şekilde transferi inceleyelim.
Galatasaray sol kanat transferi için Noa Lang'ı gündemine aldı. İtalyan basını Sarı Kırmızılıların Napoli forması giyen 26 yaşındaki oyuncuyla temasa geçtiğini iddia etti.
Like Napoli.
Oya.
Takımda mutsuz olduğu belirtilen Hollandalı oyuncunun Galatasaray'ın teklifine sıcak baktığı ileri sürüldü. 6 ay önce Napoli kadrosuna katılan Hollandalı futbolcunun kış transfer döneminde takımdan ayrılma ihtimali konuşulmaya başlandı. Sarı Kırmızılıların ise Noa Lang için devreye girdiği ifade edildi. Haberde Galatasaray'la Napoli arasındaki olumlu ilişkilere de dikkat çekildi. İki kulübün geçtiğimiz yaz Victor Osimhen transferinde uzun süren pazarlıklar yaptığı da hatırlatıldı. Napoli'nin kadro planlaması ve acil ihtiyaçları doğrultusunda olası bir transferin kısa süre içinde netlik kazanabileceği belirtildi. Kış transfer döneminin resmen başlamasıyla birlikte Noa Lang'ın durumu yakından takip ediliyor. Bu sezon Napoli formasıyla 21 maçta görev yapan 26 yaşındaki sol kanat bu karşılaşmaların yalnızca 7'sine ilk 11'de başladı. Hollandalı oyuncu takımına bir de gol katkısı verdi.
Bu transfer orta saha transferiyle alakalı olarak onun da kiralık şekilde olmasını bekliyorum. Burada öne çıkan isim Napoli'den Noa Lang. İtalyan basını da bugün bazı detaylar paylaştı. Noa Lang'ın kulübünde beklentilerin altında kaldığı ve kulübünde ana planda olmadığı zaman performansı düşen bir oyuncu olduğu belirtiliyor. Diğer yandan Napoli'nin ekonomik bir darboğazda olduğu, bu nedenle oyuncuyu satmaya, iki oyuncusunu satmaya sıcak baktıkları ifade ediliyor. Tabii Galatasaray Victor Osimhen transferini, Galatasaray tarihinin, hatta Türk futbol tarihinin en bonservis bedeli açısından yüksek transferini yaz aylarına gerçekleştirmişti iki kulüp arasında. Bu nedenle iyi ilişkiler de bulunuyor ki Sarı Kırmızılar 75 milyon euroluk serbest kalma bedelinin önemli bölümünü Napoli'nin hesabına yatırdı. Mart ayında, yani Mart 2026'da da son 17,5 milyon euroluk taksidi de ödeyerek 75 milyon euroyu tamamlayacak. Bu ödeme planının da etkisiyle iki kulüp arasında bir yakınlaşma olduğunun altını çizebiliriz.
Gökmen Türk futboluna iz bırakmış, milli takımda defalarca hizmet etmiş, Galatasaray'ın simgesi haline gelmiş çok önemli bir futbolcumuzdu. Kendisi 20'li yaşlarda Galatasaray Spor Kulübü'ne gelmiş. Orada verdiği hizmetlerle Galatasaray'a büyük katkılar sağlamış bir kişiydi. Galatasaray'ın tarihi yazılırken Gökmen'in çok özel bir sayfası olacak. Kişiliğiyle, duruşuyla, verdiği hizmetlerle orada yerini alacaktır. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bana destek veren, başkanlık yaptığım sürece destek veren, moral veren çok önemli bir Galatasaraylıydı. Vefatıyla hepimizi büyük, derin bir üzüntüye sevk etmiştir. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun. Değerli ailesine sabırlar ve başsağlığı diliyorum.
Sarı Kırmızılı Kulübün Everton forması giyen 26 yaşındaki Ukraynalı sol bek Mykolenko'yu kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 25 milyon euroluk futbolcu için de iki seçenek belirlendi. Ocak transfer dönemi için çalışmalarını hızlandıran Galatasaray'da hareketli saatler yaşanıyor. Hem Trendyol Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde iddiasını sürdürmek isteyen Sarı Kırmızılılar kadroyu güçlendirmek adına transfer listesini büyük ölçüde netleştirdi. Hücum ve orta saha hamlelerinin yanı sıra savunma hattına da takviye yapmayı planlayan Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızıların Premier Lig ekiplerinden Everton forması giyen Mykolenko'yu da yakından takip ettiği öğrenildi. 26 yaşındaki Ukraynalı sol bekin İngiliz kulübüyle sezon sonunda sona erecek sözleşmesini henüz uzatmaması Galatasaray cephesine dikkatle izleniyor. Everton'ın oyuncuyu bedelsiz kaybetmemek adına devre arasında gelecek tekliflere açık olabileceği de ifade ediliyor. Galatasaray yönetimi de Mykolenko transferinde net bir yol haritası belirlemiş durumda. Sarı Kırmızıların uygun mali şartların oluşması halinde transferi Ocak ayında bitirmek istediği, bonservis beklentisinin yüksek olması durumundaysa yaz döneminde oyuncuyu bedelsiz olarak kadroya katmayı hedeflediği aktarıldı. Başarılı savunmacı Almanya'dan Frankfurt ve Leipzig'in de ilgili olduğu konuşulurken Galatasaray'ın yürüttüğü temaslarla transfer yarışında öne geçtiği ifade ediliyor. Ocak 2022'de Dinamo Kiev'den Everton'a 23,5 milyon euro bedelle transfer olan Mykolenko, sol bek ve sol stoper mevkilerinde görev yapabiliyor. Ukraynalı futbolcunun güncel piyasa değeri ise 25 milyon euro seviyelerinde. Evet bakalım biz ara transfer döneminde ya da yaz transfer döneminde Mykolenko'yu Galatasaray'da görebilecek miyiz? Saray'a geçelim. Galatasaray'da hareketli bir Ocak ayı bekliyor. Okan Buruk'un tercihleri nasıl olacak? Hangi mevkilere transferler yapılacak? Sizler için düzenledik.
Takviyeye ihtiyacımız var. Transfer döneminde, kış transfer döneminde
Klasik 6 numara diyebileceğimiz bir oyuncu transfer edebileceğini kesin olarak söyleyebilirim.
takviyeye ihtiyacımız var. Bunu da yapacağız. Yani her bölge için bu hazırlıkları yapıyoruz. Görüşmelerimiz var.
Son 3 sezonun şampiyonu Galatasaray önemli bir başarı elde etmesine rağmen bu süreçte dar rotasyonuyla dikkat çekti. Okan Buruk'un ders aldık açıklaması oldukça dikkat çekiciydi. Galatasaray sezonun ilk yarısını 42 puanla zirvede tamamladı. İkinci yarı öncesi avantaj Sarı Kırmızılılarda. Okan Buruk'un ligin ilk yarısında 15 kişilik rotasyonunun dışına çıkmadığını gördük. Bu durumda elbette kadro derinliğinin büyük önemi var.
Bununla ilgili bir sorumlu varsa tabii ki benim ama dediğim gibi bunu da transfer döneminde, kış transfer döneminde En doğru şekilde planımızı yapıp ikinci yarı için inşallah Şampiyonlar Ligi'nde devam edersek bunu daha doğru bir şekilde yapacağız.
Transfer.
Bundan sonra Ndombele gibi, Cuesta gibi, Jelert gibi, Frankowski gibi ya tutarsa transferleri fazla olmayacak.
Savunma, orta saha ve hücum. Galatasaray bu üç bölgeye de oyuncu arıyor. Hedef hem rotasyonu hem de ilk 11'i güçlendirmek.
Aldığı oyuncudan verim alacak. Aldığı oyuncudan lisanslı ürün satışı yaptırtabilecek. Dünyada sansasyonel reklamını yaptırtabilecek. Yani karşılıklı olarak win-win diyorsunuz ya şimdi siz gençler. <laughs> Karşılıklı bir kazanç söz konusu olacak. Galatasaray'ın amacı böyle.
Galatasaray ilk yarıda orta sahadan yeterli skor katkısı alamadı. Okan Buruk'un Lucas Torreira'yı 8 numara oynatma planı var. Mario Lemina'yı alternatifleyecek bir 6 numara transferi elzem görülüyor. Sarı Kırmızılıların ara transferde en önem verdiği mevki de burası.
Galatasaray'ın mutlaka Ocak ayın içerisinde bir 6 numara. Herkes 6-8 diyor ama daha çok klasik 6 numara diyebileceğimiz bir oyuncu transfer edebileceğini kesin olarak söyleyebilirim.
Galatasaray, Mauro Icardi'nin durumundan bağımsız hem kanat hem de forvette oynayabilecek bir takviye de yapmayı planlıyor. Metehan Baltacı'nın cezası sebebiyle stoper bölgesine de transfer yapılacak.
Ön tarafta forvette de oynayabilen, yeri geldiği zaman kanat özelliği olup skora katkı yapan iyi bir kanat oyuncusu alacağını, hatta biraz önce Aydın Hoca sordu, 3. santraforu da alacak.
Özetle Galatasaray Ocak ayında en az 3 transfer yapacak. Ayrılacak oyunculara göre bu sayı artabilir. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon dar kadro sebebiyle büyük sıkıntı yaşayan Galatasaray Ocak ayına çok önem veriyor.
Galatasaray'da Wilfried Singo sevinci yaşanıyor. 22 Kasım'da Süper Lig'de oynanan Gençler Birliği müsabakasında sakatlanan genç futbolcu bireysel çalışmalara başladı. Sakatlığı sebebiyle Fildişi sahiliyle Afrika Uluslar Kupası'na katılamayan 25 yaşındaki oyuncu tedavi sürecini Türkiye'de geçirdi. Sakatlığı sonrasında Fransa'ya giderek rehabilitasyon çalışmalarını orada sürdürmeyi düşünen deneyimli oyuncu devamında Türkiye'de kaldı. Kulüp profesyonellerinin eşliğinde sıkı çalışan başarılı futbolcu saha çalışmalarına da başladı. Daha önce de sakatlık yaşayan ve sıkışık fikstüre bağlı olarak sahalara erken döndürülen Fildişi sahilli futbolcu için bu kez temkinli hareket edilecek. Sarı Kırmızılı kulüpte teknik heyet Singo konusunda sabırlı davranmayı planlıyor. Oyuncunun riske edilmeden ve sahalara kademeli olarak döndürülmesinin hedeflendiği öğrenildi.